İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı futbolda bahis soruşturması kapsamında aralarında on yedi hakem ve bir Süper Lig takımı başkanı olmak üzere yirmi bir şüpheli hakkında gözaltı kararı verdi. on iki ilde düzenlenen operasyonda şu ana kadar on sekiz kişi gözaltına alındı.
Futbol camiası bahis skandalıyla sarsıldı. Savcılık ve güvenlik güçleri harekete geçti.
Futbol camiası yasa dışı bahis skandalıyla çalkalanıyor. on iki ilde eş zamanlı olarak operasyon düğmesine basıldı. on yedisi hakem, ikisi kulüp başkanı olmak üzere yirmi bir kişi hakkında gözaltı kararı çıkarıldı.
T F F Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu açıklamıştı skandalı. Profesyonel ligde görev alan beş yüz yetmiş bir hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı olduğunu, bunlardan da yüz elli ikisinin aktif bir şekilde oynadığını duyurmuştu.
Hakem arkadaşlarımızın aktif olarak yüz elli ikisinin bahis oynadığı.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın açıklamayı ihbar olarak değerlendirmesiyle süreç başladı. Haklarında gözaltı kararı bulunan yirmi bir şüpheliden on sekizi gözaltına alındı. Eylül ayında Ciner gruba yönelik başlatılan kara para operasyonunda Kasımpaşa Spor Kulübü'ne de kayyum atanmıştı. Yurt dışında olduğu belirlenen kulübün sahibi Turgay Ciner hakkında bir gözaltı kararı daha çıkartılmış oldu. Gözaltı kararı bulunan kulüp başkanları arasından Eyüpspor Kulübü Başkanı Murat Özkaya da bulunuyor.
Seyircileri tribüne çekmek için kavganın değil, birlikteliğin daha önemli olduğunu.
Gözaltına alınan Kasımpaşa Spor'un eski başkanı Fatih Saraç'ın emniyette ifadesi alındı. Ardından savcılık kararıyla serbest bırakıldı.
T F F Başkanı'nın yüz elli iki hakemin aktif olarak bahis oynadığını açıklaması üzerine İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı harekete geçti ve on yedi hakem görevi kötüye kullanma ve müsabaka sonucunu direkt etkileme suçundan dosyaya girdi.
Gözaltına alınan hakemlerin sağlık kontrollerinin ardından emniyette ifadeleri alındı. Ayrıca süreçle ilgili T F F tarafından da idari bir soruşturma yürütülüyor. Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edilen yüz elli iki hakemden yüz kırk dokuzuna bahis oynama gerekçesiyle sekiz ila on iki ay arasında hak mahrumiyeti cezası verilmişti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.